Merhabalar arkadaşlar, ben Doruk Kaan Aslan. Bugün sizlerle beraber Kafa Topu 2 oynuyoruz. Videoya geçmeden önce hepinize çok teşekkürlerimi sunuyorum. Çünkü 15.000 abone olduk. Nice 20.000'lere diyorum ve hemen bekletmeden hemen bir tane maça başlayalım. Karakter şey var, enerji içeceği var, yani karakterin enerjisini doldururum, sıkıntı yok. Direkt etkinlik karakteri geldi. Maç öncesi hiç maç kaybetmedim. Bir de bu arkadaşlar nasıl diyeyim, yan hesap. Daha bugün kurdum ben bu hesabı. Bir de normalde bilgisayardan da oynamıyorum. Klasik, normalde ben profesyonel 2'yim. Şunu yenmemiz gerek. Okey, 2-1 alırız ya. Klavye sesi birazcık fazla gelebilir. Hepinize şimdiden özür diliyorum. Hemen şöyle atalım ya. Bekle. Aa, çok kısa süresi. Neyse ben bunu alırım ya. Sıkıntı yok. Güzel. 3-3. Geleceğimi zannetti. Keşke gelseydim. Tamam, güzel. 4-4 alırız. Buna baskı yapmamız gerek ya. Bir de bu karakter ilk karakter olduğu için. İşte diyorum, zıplamıyor. Neyse güzel ya. İdare edeceğiz. O ilk başta hep şey yapıyor benim. Rushladığımı biliyor. Çok gereksiz bir şey yaptı şu an yani. Neyse o şimdi yine havadan atacak. Ben ona vereyim. Ah be, 7-7. Neyse sıkıntı yok. 8-7 oldu ya. Neyse alırım. 8-8. Adam da ya. İşte, o son anda 9-8 yaptık. Güzel. Güzel. Çok güzel. Bu maçı kazandık zorlu olsa da. Reklam çıktı arkadaşlar. Reklam çıkabiliyor. Özür dilerim şimdiden hepinize. Şöyle yapalım. Fullleyelim karakteri. Ya da ben lobiye dönerim. Fulllerim. Evet. Şöyle bir adam çıktı. Güzel. Alırım. Normalde o karakteri rahat alırdım da işte bu karakter çok güçsüz ya.
Bir de oyun eşleştirme sistemi gerçekten gereksiz kötü. Ben bir yani profesyonelde de böyle. Süperleri yükseltemiyorum bir de. Hemen bitiyor yani. Amacı yok süperin. Şu an birazcık konsantre oynuyorum ya. Bu yüzden şu an çok özür dilerim. Pek konuşamıyorum. Hadi. Oh be. O girer de. Güzel. Güzel. Çok güzel. Çok yerden oynuyor bu arkadaşımız ya. Bu kadar yerden oynanmaz yani. Adam sadece yerden oynuyor ya. İnanılmaz. Atacağım şimdi. Şöyle bir taktik. Ah be, özür dilerim. Ya top çok hızlı geliyor. Karakter hiç şey değil. Büyük değil yani. O şu an o büyük kaleyi kullanacağım. Ama kullanacak alanı bulamıyorum. Orta saha taraflarında olsa kullanırım. Orada işte şu mouse şu. Ya bir salise Allah. Bitti. Maç bitti. Çok güzel. Hep bir farkla yeniyoruz ama yeniyor muyuz? Yeniyoruz. Bunları hiç OBS'ten kesmeyi bilmiyorum arkadaşlar. Çok özür dilerim. Saçma sapan reklamlar çıkabilir. Bilginiz olsun. Derken 7 seviye olduk. Evet. Ben bilgisayardan iyi ki yüklemişim açıkçası. Telefondan zor oluyor. Güzel oldu. Yani o kadar ciddi oynamak zorunda değilim. Daha zevk veririm size. Hiç menajere girmeyeceğim. Bunların hep aynı ya. Bunların zaten bir tek şeyi var. Pek sizi lobide bekletmek istemiyorum. Karakterin enerjisi dolmuyor mu ya? Hiç bilmiyorum. Tamam, biliyorum. Gelmez olaydım buraya. Tamam, geçti. Tamam şöyle. Evet. Şurayı yenileyim mi? Sınırsız bilet takviyesini yeniledik arkadaşlar. Güzel oldu yani. Çekerim ben. Zaten bol bol. Mesela arkadaşlar ben bunu geçemem. Şu an bu karakterle benim bunu yenmem imkansız. Para yatırılıp alınan bir karakter bu. Yani şey kırmızı çünkü.
Güzel. Ya işte yapma bunu ya. Neyse güzel. 1-1. Yenilmeyeceğim ya. Çok reflekslerim burada şu an çok kötü. Neyse ya güzel. Allah! Kim biliyordu ki? Adamı şu an bilgisayarda oynadı. Allah. Hayır. Sıkıntı yok. Ha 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 diyor. Güzel. O karakterle zaten yenemezsen senin suçun da açıkçası. Ah be. Top oradan neden çıktı hiçbir fikrim yok. Attık attık. Tamam. 5-4 oldu. O bana yakın girer. O yüzden şöyle yapalım. Hop. Oy. Çok az kaldı. Hop. Hop. Hadi. Atalım. Ah be. Özür dilerim. 5-4. Olabilir. Sıkıntı yok. Şöyle reklamlar görüyorum. Var ya, sarı dolar yiyeceğiz. Video kışı alacak. Sarı dolar yiyeceğiz. Video silinecek. Emeklerim boşuna gidecek yani. Fullleyelim karakterimizi. Bir tane hediye gel. İlk kat taraftar. Bunu da alalım. Ya ben aslında elimi alıştırıyordum. Yani bunlar şu an daha puan olmamın sebebi bu. Elimi alıştırdım video öncesi. Fazla seviye atlamışım. Hep böyle para yatıranlar geliyor bir de. İnanılmaz. Sıkıntı yok. Yapacak bir şey yok yani. Oy, bu güzeldi. Çok güzeldi yani. Attım hareket. Evet, 2-0 oldu. 3-0. Güzel, yeniyoruz. 4-0. İnanılmaz. 5-0 oldu. İnanılmaz ya. O karakterle nasıl 5 tane yiyebiliyorsun mesela? Güzel.
O atar o kendi kalesine. Nasıl? Of, güzel. <laughs> Ya şanslı olarak güzel ya. Oh, güzel, çok güzel. Tıklamıyor. Hah, okey. Evet. Çok güzel ya. Yani bunu yapan bu gerçekten bak bu her ligde var ya. Bunu yapanlar. Hep böyle top ben ona, ben ona, o bana böyle geliyor ceza sahasına, sonra atıyor. Sonra böyle Eren de gel yapıyor. Hop. Bir daha yerim aynı. Yedim bak. Evet, bu maçı da 13'e 4 kazanıyoruz. Hızlı oluyor. Yine bir zombi reklamı. Abi yeter. Harbiden yeter. Bakalım arkadaşlar video kaç dakika olmuş diyor. 11 dakika olmuş. Bir 2-3 maç daha atarız açıkçası. Sesim güzel geliyor. Tamam. Ben yine arada bir bakayım da. Çünkü sesler çok şey oluyor. Gidiyor arada bir kısık geliyor. Kulaklıksız olduğum için bu. Bilginiz olsun. Ben bunu yenersem şu karakterle. Bu karakterle yenersem adam oyunu bıraksın mesela yani. Başka pek bir şey demek istemiyorum yani. Evet, güzel. D tuşu çalışmadı yani. İşlemedi. Çalışmadı. Nice. <laughs> Yani onu yükseltmezsen zaten o hiçbir anlamı yok ki onun. O çok topu yükseltmezsen zaten vurduğun topla anlaşılıyor. Fake top atacaksın ona. O ancak öyle yani. Biliyordum. Bunu yapacağını çok iyi biliyordum. Şöyle o zaman şöyle yapayım. Allah. Bir dakika, şunu şöyle yapacağım. Ah! Uf, çok güzel gitti top ya. Düşseniz arkadaşlar, ben atana kadar kendi şuradan top kale küçülüyor yani. Hiçbir anlamı yok.
5-5 sıkıntı yok. 6-5. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ya kendi kaleme attım. Çok üzgünüm şu an. Neyse sıkıntı yok. Attım. 7 7 6 çok güzel. Aslında şöyle şuraya oynamak istiyorum da birkaç. Adam attı. 7-7. Atacağım ki ben sana. Ben sana atacağım deyip var ya yemeyelim de. Attım. Son anda attım. Çok güzel, çok güzel. Evet, bu maçı da başarıyla bitiriyoruz. Yani kazanıyoruz. Evet. Dondurma <laughs> reklamı çıktı. Çok güzel.
Hi there.
<laughs>
Hello.
Tamam. Heh, tamam. Arkadaşlar böyle reklamlar çıkıyor arada. Özür dilerim. İstemiyorum. Ha, sen aynen. Arkadaşlar o zaman bir maç daha atalım. Güzel oldu. Bu maçta kaybetmem inşallah. Yani güzel bir karakter gelirse. Çok güzel. <laughs> Adamı geldik. Son maçta gelen karaktere bak. Hep de para yatıranlar geliyor bak. Hep kırmızı yani. Neyse. Bir. Ben affetmem böyle kişi. Yok, yükseltmeden bunu kullanıyor mesela. Amacın ne? Yemem abi artık bunları ya. Nasıl olur? Hop. Hadi. 3-1. Çok güzel şu an skor. Böyle devam ettirirsek güzel olur. 4'ü attık. Tamam. Güzel. Adam şu an hiç ümidi kalmadı. Hele amatör 3'te olduğu için derken attı bir tane de. Onda pek sıkıntı yok. <laughs> İkidir hep böyle yapıyorum. Allah. Ya tuşlar çok karışık. Oy. Sana yemeyeceğim ben o golü. Daha çok yerden deneme yani. Al, atamıyorsun yani. Daha ne? Ha, üstten at. Hadi. Aynen. Çekildim mi? Bak şu an çekildim. Kalemdeyim. Sarı kart yiyeceğim. Yemem ki ben o golü. Hı hı. Hop. Aynen vur bana. O da kafa atıyor ya bir de. Bak bak.
6-5 oldu, sıkıntı yok. Yani ben öndeyim hala. Çok hadi 7'yi atalım, tertemiz. Çok güzel. Çok güzel. Evet, yine efsane.
Wait a minute, is that Jenny? From high school? I dated her.
Abi bu nedir ya?
Oh, he just knocked her out. Oh, that was mean.
Bu zombi reklamlarından çektiğimiz nedir ya? Ha, şunu da hatta alalım. Genç Dinamo. Aldık. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Evet arkadaşlar, bugünlük bu videomuzun da sonuna gelelim. Tekrardan söylüyorum, 15.000 abone için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Like ve abone olmayı unutmayın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.